Değerli arkadaşlar merhabalar. üç D yayınlarının Türkiye Geneli T Y T bir deneme sınavının geometri çözümlerini yapacağız bugün. Şimdi diyor ki soruda bize özdeş kibrit çöpleri düzgün altıgen oluşturulmuş. Neyi biliyorum ben? Düzgün altıgenin bir iç açısını bulalım. üç yüz altmışı altıya böldüğümüz zaman bir dış açıyı buluyorduk. Dış açı altmış derece. E dış açı altmış derece ise, yani şu bizim dış açımız altmış derece ise iç açısı da ne olacak? yüz yirmi derece. Yani şu iç açı yüz yirmi derece olacak diyoruz. Sonra soruda diyor ki kibrit çöplerinden biri saatin tersi yönünde, yani saatin bu tarafa doğru x kadar döndürülüyor. Bakın x kadar döndürdük. Ve şu şöyle devam ettiği zaman bakın şuradaki açı yüz derece oluyormuş. Şurada vermiş. Şu açı yüz derece oluyormuş. Biz x kadar döndürmüş olduk. E, x ile yüzün toplamı dış açıyı vermeyecek mi? Verecek. Öyleyse x'imiz buradan yirmi derecedir diyorum. Gelelim diğer bir soruya. Bir A B C üçgeninden şöyle yukarıda yerimiz var. Bir A B C üçgeni çiziyorum. Şöyle A B C üçgeni çizdim. B C kenarı yirmi dört santim ve A B kenarı on beş santim olmak üzere A köşesinden B C kenarına bir doğru parçası çiziliyor. Şöyle çizdik. Bir tane doğru parçası. Ee, bu doğru parçası ilgili olarak verilen kenar ortay, yükseklik, uzunluğu yirmi yedi santim bilgilerinden yalnızca bir tanesi yanlışmış. Şimdi diyorum ki e, bir tanesi yanlış. Şu ikisini doğru kabul edelim. İkisini doğru kabul edelim. Kenar ortay olsa on ikiye on iki diye ayıracak. Yükseklik olsa şurası dik olacak. Burası dik olacak. E, uzunluğu yirmi yedi. Şurası yirmi yedi. Bakın şöyle burası yirmi yedi. doksanın karşısı on beş olmaz. Demek ki yirmi yedi yanlış kabul ettiğimiz zaman bir sıkıntımız yok. Tamam. Sağlıyor mu değerleri? Sağlıyor. A B C üçgenin alanı kaçtır? üçün beş, beşin üç katı, dördün üç katı, üçün üç katı dokuz. üç, dört, beş üçgenin katları. Yüksekliği dokuz bulduk. dokuz çarpı yirmi dördün yarısı bana yüz sekizi verecek. O da alanımızdır diyorum. Evet, gelelim şu soruya. Görünen yüzeyleri iç dikdörtgenler olan iki saksıya, eş dikdörtgen bu saksılar, e, ağırlık merkezi. Dikdörtgenlerin ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. Bakın şöyle şurası. Şunun da ağırlık merkezini şöyle çizecek olsak, bunun da ağırlık merkezi burası olacak.
Sabit hızla büyüyen bu çiçekler zemine dik olarak uzayan köklerin uçları saksının tabanına doğru şekil birdeki saksıda haftada iki santim. E, haftada iki santim. Şekil ikide de haftada üç santim. Çiçeklerin kök uçlarının saksının zemine ulaşma süreleri şekil birde üç hafta, üç hafta üç çarpı ikiden şurası altı santim oluyor. Diğeri de dört haftaymış. dört kere üçün şurası da on iki santim oluyor öyleyse. Şöyle buralar on iki dik olacak. Burası altı santim. Şimdi bizden dikdörtgenin yüzey alanını soruyor soruda. E şunu biliyorum. Şuralar birbirine eşit olduğu için orta taban. Bura altı ise burası on iki. Yine şunu biliyorum. Şuralar e, şey olduğundan dolayı, eşit olduğundan dolayı orta taban on iki ise şurası yirmi dört. Yani dikdörtgenin uzun kenarı yirmi dört, kısa kenarı on iki. on iki ile yirmi dördü çarpalım buradan. Çarpıyorum. iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. Buradan bir kere dört dört, bir kere iki iki, sekiz, dört dört sekiz, iki yüz seksen sekizdir cevabımız. Evet, otuz kaçıncı soru bu? otuz üçüncü soru, otuz dördüncü soruyla devam edeceğiz. Hemen yanındaki soruymuş. Bakalım. Paralel kenar biçimdeki bir balkonun zeminine paralel kenar biçimde dört eş fayans birbirlerine veya zeminin kenarına temas ederek şekildeki gibi yerleştirilmiş. Bu yerleştirme işleminde düzensiz olan üstteki iki fayans sağa kaydırılıp kalan yerlerine eşkenar dörtgen biçimde bir fayans yerleştiriliyor. Yani arkadaşlar şöyle bu fayansları şöyle sağa kaydırdım bakın. Şu e, yukarıdaki kısım, şöyle rengi değiştirelim. Bakın şu kısım bir eşkenar dörtgen oluyormuş. Soru da öyle diyor bize. Şu kırmızı kısım bir eşkenar dörtgen oluyor. Ee, tam olarak kaplamış oluyormuş. Balkonun zeminin çevre uzunluğu üç yüz otuz altı birim olduğuna göre balkonun uzunluğu. Şimdi şöyle diyelim. Şu kenarlara A'ya A dersem şurası da ne olacak? iki A olacak. Eşkenar dörtgen ya. Burası iki A olacak. Şurası da iki A olacak. Şurası A olacak. Şurası iki A olacak. Şurası iki A, iki A. Şimdi şu uzunluğun tamamı dört tane A. Şu uzunluğun tamamı üç tane A. dört, üç daha yedi, on dört tane A. Çevremiz on dört tane A yaptı. Diyorum ki on dört tane A eşittir üç yüz otuz altı ise üç yüz otuz altıyı on dörde bölelim. Şurada bölelim. üç yüz otuz altı bölü on dört diyorum. Burada iki defa var. yirmi sekiz. on üçten sekiz çıktık. Buraya beş kaldı. elli altıda dört defa var. Demek ki A'mız ne oldu? yirmi dört oldu. Bizden neyi soruyor? A yirmi dört ise bizden E, sarı renkli fayanslardan birinin çevresini soruyor. Sarı renkli fayanslardan birinin çevresi şundan şöyle bakalım. iki A, üç A, altı A. Sarı renklinin çevresi altı A. altı çarpı yirmi dördü soruyor bana. O da yüz kırk dörttür cevabımız. Evet. Kenar uzunluklarından üçü on iki. Bakın şurası on iki, on beş, on yedi olan dik yamuk biçimde camlarda bulunan bir aracın tüm camları kirliymiş. Şunu şöyle silecek de tam şöyle iki silecek bu şekilde silmiş. Bakalım. Diyorum ki burası on iki birim. E, on beş ise dokuz, on iki, on beş üçgen, özel üçgen. on yedi ise şuraya sekiz kaldı. Şu sileceklerin bir tanesinin uzunluğu dört birim. Okey. E, şu ikincisi de silinen şu bölgeyi şöyle bakın şuradaki bölge bir dikdörtgensel bölge oluşmuş. Bunun da alanı otuz iki birimmiş. E, şurayı ben dört biliyorum. Burası da sekiz olacak. Şu alan otuz iki vermiş ya bize soruda. Şurada vermiş bize. Tamam. Bunu da gördükten sonra bakın benzerlik. Şu açı alfa ise burada alfadır. Şurası beta. Burası da beta. Alfa e, dördün katını, beta üçün katını görmüş. Alfa sekiz, dördün iki katı, üçün iki katı altı olacak. altı, sekiz, on üçgeni. Şuranın tamamı on yedi ise, on yedi ise x de buradan ne olacak? yedi birim olacak diyorum. Gelelim şu soruya. Emre bahçede bulunan ağacın zemine paralel olarak doğrusal, doğrusal dalına salıncak kurmuş. Evet, şu doğrusal yani şöyle yere dik şekildeymiş. Buna salıncak kurmuş. Ee, zemine uzaklığı iki yüz santim olan bu dala eşit uzaklıkta ipi bağlamış. Şunun zemine uzaklığı şöyle şurası iki yüz santimmiş. Şunu vermiş bize. Şurası iki yüz santimmiş. E, ipi bağlayan Emre iplerin diğer uçları doğrusal bir tahta parçasının uç noktalarına bağlamıştır. Zemine paralel olan tahta parçasının bir ucundaki ip çıktığında tahta parçasının bir ucu zemine temas ederek, yani şu aşağıya doğru temas ederek düşmüş. Ee, bu hareket sonunda tahta parçasının orta noktasının ağacın dalına uzaklığı, bakın tahta parçasının orta noktasının ağacın dalına uzaklığı, şöyle çizelim. Şu alt tarafı sileyim. Şurası ne olmuş? yüz seksen santim olmuş. Şurası yüz seksen santim olmuş. Bizden x'i soruyor. Evet. Ee, bizden x'in kaç olduğunu soruyor. X dediğimiz yer şu. Arkadaşlar e, buradaki mevzuya dikkat edeceğiz. Şuralar birbirine eşit. Diyorum ki ben şunu şöyle çizersem, bakın şurayı şöyle çizersem şu uzunlukta kaç olacak? Ee, yüz seksen, şu uzunluk yirmi olacak.
Sonra şunu şöyle devam ettirsem, bakın şunu şöyle devam ettirsem üçgeni görüyorsunuz, orta taban yirmi ise burası ne olacak? kırk. E tamam, iki yüz olacağına göre x de buradan ne olacak? yüz altmış. Cevabımız yüz altmıştır diyorum. otuz altıncı soru buydu. otuz yediye geçiyoruz. Kenar uzunlukları birer tam sayı olan ve alanı kırk santim. Yani A çarpı B tam sayı ve çarpımları kırk olan bir dikdörtgen bir kağıt parçası. Bir kenarı paralel doğru boyunca katlanarak şöyle yazılar yazılmış. Tamam. Bu fişlerden ikisi düz bir ip üzerine katlama çizgilerinden asılıyor. Bu iki okuma fişinin yazı alanlarını oluşturan karelerin birer köşe noktası seçiliyor. Bu noktalar arasında mesafenin alabileceği en küçük değer iki santim. En küçük değer şöyle şu ikisi arasındaki değer. Burası iki santimmiş. En büyük değer de yine birer köşe seçtim. En büyük değer de şu ikisi arasındaki değer olur. Bu da x santimmiş. Kağıt parçasında yazı alanı oluşturan karenin alanı katlanan diğer bölgenin alanından büyüktür. Yani şu ön taraftaki alan şu katlanan parçadan büyükmüş. X kaçtır? Şimdi bunun çarpanlarını ayırıyorum. Mesela dörde on çarpanlarını ayırdık. Başka beşe sekiz. Başka işte ikiye yirmi. Bu şekilde çarpanlarını ayırmış oluyoruz. Şimdi dörde on alsak diyorum ki kısa kenarı dört alsam. E, kare olduğu için burası da dört. Şu arka tarafında uzun kenar altı olacak. dört kere dördün on altı, altı kere dördün yirmi dört. Yani arkanın alanı önden büyük oluyor. dörde onu alamayız öyleyse. Neyi alacağız bu sefer? beşe sekiz alıyorum. Diyorum ki burayı beş alsam kısa kenar. Kare olduğu için burada beş olacak. Geriye üç kaldı bak. beş kere beşin yirmi beş, üç kere beşin on beş. Şu arka tarafın alanı on beş, ön tarafın alanı yirmi beş. Bizim buradaki bilgimizi sağlıyor mu? Sağlıyor. Demek ki beşe beş bizim bilgimizi sağlıyor. Şimdi dikkat edelim buraya. Burası beş birim, burası on iki birim. beş, on iki, on üç üçgenidir cevabımız. otuz sekizinci soruya geliyoruz. Boyutları A, B ve C olan bir dikdörtgenler prizması. Şimdi şöyle olayı anlamanız için dikdörtgenler prizmasını şöyle çiziyorum. Boyutları A, B, C. E, boyutları dört, altı ve beş olan dikdörtgen şey, e, boy, hacim formülünü vermiş. Bunun boyutları dört, altı ve beşmiş. Dikdörtgenler prizmasında kapalı şişenin içerisinde bir miktar sıvı vardır. Bu şişeyi üç farklı yüzeyi üzerine gelecek biçimde yatırdığımızda, şimdi diyorum şöyle olsa, bakın şöyle olsa, Şuraya x diyorum. Şuraya x diyorum. Buranın hacmi ne olur? dört çarpı altı çarpı x olur. Sonra beş ile altı yere geldiği zaman yatırdığımız zaman beş çarpı altı çarpı y olacak. Sonra diyorum beş ile dört altı geldiği zaman yatırırsak beş çarpı dört çarpı z olsun. Şu rengimizi değiştirelim daha net görünsün. Bir de bize diyor ki adam x'in, y'nin, z'nin toplamı on iki birimmiş. Onu da vermiş soruda. Diyorum ki şunları burada e, sadeleştirerek ikiye böldüğüm zaman burası on iki x, ikiye böldüm burayı on beş y, ikiye böldüm burayı on tane z. Bunların ortak katı altmış. Şurası beş k, şurası dört k, burası da altı k. on beş k, şurada yerine yazıyorum. on beş k eşittir on iki ise buradan k eşittir üçe böldüm dört bölü beş. K'mız dört bölü beş ise x'imiz burada ne yapar? X'imiz beş K'ydı. dört çarpı beş K dört bölü beş çarpı beş olacak. beşler gider. X'imiz dört oldu. Yani gelelim şimdi buraya. Şu kısmı, dolu kısmının yüksekliği dört ise, bakın şurası dört ise e, boş kısmının yüksekliği ne olacak? bir olacak. Devam edelim. Şişenin boş kısmının hacmini istiyor benden. E, boş kısmının hacmi de ne olacak? dört çarpı altı çarpı birden yirmi dört olacak cevabımız. Evet. Gelelim bu soruya. Beyaz bir maddeden elde edilmiş e, küp biçimindeki cismin yüzeyleri gri renge boyanmış. Küpten bir küçük prizma çıkartılıp atılarak, bakın şuradaki beyaz atılmış şekil bir cisim elde ediliyor. Bu cisimlerin iki tanesi beyaz renkli yüzeyli alanları çakışacak biçimde üst üste yerleştirilmiş şekil ikilik gibi. Ebatları altı, altı ve şurası da on olacakmış. Şurası on. E, şurası altı, şuraya da öyleyse dört kalıyor. Birincisi küp diye. Burası dört oluyor. Burası dört ise, yani şurası dört ise şurası iki olacak. Şurası altı, şurası altı. Şuradan dik üçgen var. Şu uzunluk, bakın şuradaki uzunluk altı kök iki olacak. Bu uzunluk altı kök ikidir. Şekil birdeki beyaz renkli dörtgensel bölge. Şimdi burada iki tane beyaz renkli bölge var. Şuradaki bölge, şöyle kalemin ucuna dikkat edin, üçgensel bölge, ama şuradaki bölge bir dikdörtgen oluyor. Şu kırmızıyla gösterdiğim bölge dikdörtgen oluyor. Bu bölgenin alanını soruyor benden. iki çarpı altı kök iki, o da on iki kök ikidir cevabımız.
Gelelim kırkıncı soruya. Üçgen biçiminde özdeş üç tane kağıt bu şekilde konmuş. Kağıtlardan birinin alanı otuz altıymış. Bunu vermiş. Bir de diyor ki şu kağıt, şu nokta şu diğer üçgenin ağırlık merkezindeymiş. Ben neyi biliyorum? Şimdi ağırlık merkezi ile alakalı şunu biliyoruz. Eğer ağırlık merkezi şuradaysa burası bir birim, burası iki birim olacak. Yani burası A, burası iki tane A. Yani bir kenar üç A oluyor. E, burası A ise burası iki A oluyor. Ve şu açılar, bakın dikkat edin, şu açılar hep aynı açı olur. Nokta nokta olur. E, her biri paralel olduğundan dolayı şu açılar çizgi oluyor. Bakın çizgi, çizgi, çizgi oluyor. Yani şu küçük üçgenle bakın şu küçük üçgenin en büyük üçgen benzer. Yine bu üçgenler de kendi aralarında benzer. iki, iki bölü üç benzerlik oranından iki bölü üç benzerlik oranı bizim K alan dediği için dört bölü dokuz diyorum. Şimdi şöyle rengimizi e, değiştirelim. Rengimizi değiştirelim. Diyorum ki e, dört bölü dokuz da şurası dört S, şurası beş S. Devam ediyorum buraya. E, iki A, A ve iki A bu üçgenler benzer. Bu dört S ise buranın alanı S. Çünkü bir bölü ikinin katı bir bölü dört yapıyor. Şimdi burada dokuz S, dört, beş. Buraya dört S kaldı. Şuraya sekiz S kaldı. Şimdi bir de şu küçük kırmızı üçgenle büyük üçgen benzer. Küçük kırmızı üçgenin tabanı A, büyük üçgenin tabanı da iki, dört, beş, altı tane A. Cevap buradan T benzerlik oranımız T ise alanlar oranı bir bölü otuz altı olacak. bir bölü otuz altı. Şimdi sekiz, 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 on altı, beş daha yirmi bir, yirmi iki S oluyor burası. yirmi iki S oluyor. E, otuz altı olabilmesi için şuraya da on dört S kalacak bakın. Şimdi devam edelim. Son noktada şimdi üçgenlerden bir tanesinin alanı dokuz S. E, otuz altı olduğunu vermiş dokuz S'in. Öyleyse S buradan ne olacak? dört olacak. S'imiz dört. E, adam benden on dört S'i soruyor. on dört çarpı dörtten elli altıdır cevabımız. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bir denemenin analizini yapacak olursak en zor soru diyeceğimiz soru kırkıncı soru. Yani bu kitaptaki, e, kitapçıktaki kırkıncı sorumuz en zor sorusu sorumuz oluyor. Katı cisim soruları da fena değil. Yani e, standart olarak iyi, güzel sorulmuş, güzel düşünülmüş sorular. Şu e, otuz altıncı soru kolay bir soru. otuz yedi de yani matematiksel analizi iyi yaparsak orta seviye bir soru. E, şu soru da ortanın bir tık üstü bir soru. Yine e, söyleyebileceğimiz aş-, aşağı kaydı bir anda. Şu otuz beşinci soru da yine, e, zorlanabileceğimiz sorulardan biri. E, orta seviyenin üstü bir soru. Evet, e, otuz dört orta üstü bir soru. Yani zor değil de orta üstü bir soru. otuz üç orta üstü bir soru. E, burada otuz ikinci soru e, çok orta seviye bir soru. Orta üstü değil. otuz bir de orta seviye bir soru. Arkadaşlar bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.